Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen soruları çözmeye devam ediyorum. Ee, sizlerden gelen bu soru deneme sorusu ve Nartest'in sorusuna benziyor. Sorumuz şu. Bir balıkçının sattığı eş kütleli istavritlerden birinin kütlesi yüz seksen gram. Bunlar istavrit olsun. Bir tanesi yüz seksen gram. Eş kütleli çupuralardan birinin kütlesi üç yüz gram. Çupranın da bir tanesi üç yüz grammış arkadaşlar. Balıkçı istavrit ve çupraları çupura yazmış. Evet. Ayrı ayrı paketleyerek satmaya karar veriyor. İstavritin paketi otuz T L. İstavrit burası demiştik. Buraya otuz T L yazalım arkadaşlar. Buraya otuz lira yazalım. Çipuranın da kaçmış arkadaşlar fiyatı? elli lira. Buraya da elli lira yazalım paketi ama. Bir paketin ücreti elli lira. Bir paketin ücreti arkadaşlar otuz lira ve elli lira. Devam ediyorum. Bir paket çipura ile bir paket istavrit arkadaşlar birbirine eşitmiş kütlesi. O halde yüz seksen ve bakın yüz seksen ve üç yüz nerede eşitlenir ona bakacağız. Şunu yapabiliriz arkadaşlar. yüz seksen ve üç yüzün ekokunu alabilirsiniz. Ekoku ne olur? yüz seksen ve üç yüzün dokuz yüz değil mi? Hesaplayayım. Gerek duymuyorum. Ve direkt ekoku yazayım. Ekoku kendiniz hesaplarsınız. Öğrendiniz artık. dokuz yüz buldunuz. Şimdi bunların ekoku dokuz yüz ise arkadaşlar, bir paket dokuz yüz gram ağırlığında. Diyor ki devamında bir günde bin beş yüz T L'lik istavrit. İstavritlere baktım. Şu istavritler bin beş yüz liralık satmış. O halde bin beş yüzü otuza bölerek kaç paket olduğunu bulabilir miyiz? bin beş yüzü otuz T L'ye böl, elli paket. elli paket istavrit satmış. Peki elli liradan satıyor, iki bin liralık satmış. O zaman iki bini yine elliye bölerek, yine bölme işlemi yaparak neyi bulacağız buradan da? kırk paket satmış arkadaşlar.
Toplam satılan balık ağırlığı yani kütlesi sorulmuş. Arkadaşlar elli paket buradan, kırk paket buradan, doksan paket. Bir daha söylüyorum. elli paket satmış, kırk paket daha satmış ve her paket dokuz yüz gramdı. Onu da az önce bulmuştuk. Bakın her paket dokuz yüz gram. O halde doksanı dokuz yüz ile çarpın. Değil mi? doksan ile dokuz yüz çarparsam dokuz kere dokuz seksen bir. bir sıfır buradan, iki sıfır buradan gelecek. üç sıfır. seksen bir bin gram kaç kilogramdır? seksen bir kilogramdır. üç sıfır silin, kiloya çevirmiş olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki sorunuz e, güzel bir üslü sayı sorusu. Yine Nartest'in denemelerinden alınmış bir soru. Arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Diyor ki bir kargo firması altı haneli barkodlar, e, barkodlar veriyor. Bakın gönderilere altı tane barkod veriyor. Ve yazılımda tarayıcı barkodları okuyarak ana bilgisayara gönderiyor. Soldan sağa doğru. Arkadaşlar soldan sağa doğru derken öyle şu şekilde devam ediyor. Soldan sağa doğru üçün doğal sayı kuvvetleri ile çarpıyor. Mesela üç üzeri sıfır ile çarpıyor. üç üzeri bir ile çarpıyor. üç üzeri iki ile çarpmış. Örnek de vermiş burada. <clears throat> bir çarpı üç üzeri sıfır. Sonra sıfır çarpı üç üzeri bir. Sonra sıfır, bir, ikinci kuvveti. üçün ikinci kuvveti yani dokuz. Değil mi? Çarpı bir. Bu şekilde devam ediyor. Ta buraya gelince üç üzeri beş çarpı sıfır. Sonucu yüz kırk beş bulunca da taşıma önem numarasına baktı. Bakın taşıma önem numarasını belirliyor. yüz kırk beşi bulmuş. yüz kırk beş üst üste konulma, konulmamalı. O halde bu eşya önemi üst üste konulmayan bir eşya olacakmış. Bu şekilde belirliyor. Diyor ki buna göre aşağıdaki verilen barkodların önem, taşıma önem numarası hangisi yanlış yazılmış? Tek tek bulmamızı istemiş. Biraz vakit alıcı. Artık sizin şansınıza. İlk başladığınız şık yanlış çıkarsa direkt onu işaretleyebilirsiniz. Ama ben sırayla gideceğim. Şimdi üç üzeri sıfır yapacağım.
üç üzeri bir yapacağım. üç üzeri iki yapacağım. üç üzeri üç yapacağım. üç üzeri dört yapacağım. sıfır çarpı üç üzeri beşi yazmana gerek yok. Çünkü bir sayıyı sıfırla çarpmak yutan eleman olduğu için onu götürüyor, sıfır yapıyor. O zaman buraya üç üzeri beş ile çarpmama gerek yok. Mesela şunu üç üzeri bir ile, şey üç üzeri sıfır ile, üç üzeri bir ile, üç üzeri iki ile, üç üzeri üç ile çarpmana gerek yok, değil mi? üç üzeri dört ile, yine burada sıfır olduğu için üç üzeri beş ile çarpmana gerek yok. sıfır, bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç, üç üzeri dört, gerisine gerek yok. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi sorunun çözümüne geçelim bakalım. üç üzeri sıfır çarpı sıfır. bir çarpı sıfır olmuş oldu. Gitti. Sıfırları almamıza gerek yoktu. üç üzeri bir çarpı bir. üç üzeri bir. Sonra üç üzeri iki çarpı bir. üç üzeri ikidir. Sonra üç üzeri üç çarpı bir. üç üzeri üçtür. Sonra üç üzeri dört çarpı bir. üç üzeri dört. Bunların toplamı kaç ediyor arkadaşlar? Hesaplayalım. Evet arkadaşlar, yüz yirmi olarak bulduk bunu. Devam edelim. yüz yirmi üst üste konulmamalı. Değil mi? yüz bir ile iki yüz arasında olduğu için. Evet, o zaman bu doğrudur. Devam ediyorum. üç üzeri sıfır ile bunu çarp. üç üzeri bir ile ikiyi çarp. iki çarpı üç üzeri bir. Devam ediyorum. bir çarpı üç üzeri bir, üç üzeri iki. Bu üçe benzemiş sanki. ikidir bu. bir, iki. üç üzeri iki. Sonra bunu yazmıyorsunuz. üç üzeri dörtten biri çarpıyorsunuz. bir çarpı üç üzeri dört. bir çarpı üç üzeri dört. Yani seksen bir de yazabilirsiniz. Gerisi zaten sıfır. Bunları topluyorum. <clears throat> seksen bir, altı ile topla, dokuz da ekle, doksan altı. doksan altı bir ile yüz arasında kırılacak eşyaymış. Bu da doğru yazılmış. Devam ediyorum. üçün karesi çarpı bir. Ne olur? üçün karesi çarpı bir, dokuz olur. üçün küpü yirmi yedi çarpı bir.
Sonra üç üzeri dört çarpı iki arkadaşlar. sıfır, bir, iki, üç, dört. Evet, iki çarpı üç üzeri dört. iki çarpı seksen bir yazabilirsiniz. Bunu toplayalım. Evet arkadaşlar, kaç buldunuz bunu da? yüz doksan sekiz. yüz altmış iki. Topladınız yirmi yedi ve dokuzdan yüz doksan iki buldunuz. Pardon, yüz doksan sekiz, özür diliyorum. Evet. yüz doksan sekizi de bulduktan sonra ne yapacaksınız arkadaşlar? Bakalım yüz doksan sekiz hangisine geliyor? Üst üste konulmamalı aralığına geliyor değil mi? iki yüz ile yüz arasındadır. O zaman üst üste konulmama burada farklı yazmış. Üst üste e, kullanmama yazması gerekiyordu. O halde bu yanlış yazılmış. C şıkkı. Diğerine de bakmamıza gerek var mı? Sorular uzun olduğu için video uzuyor. Bunu da siz hesaplayın. Bunun da doğru çıkması lazım. O da size kaldı. Evet arkadaşlar. Yine bir denemenin on dördüncü sorusu. Burada kesinlikle nartest'in denemesi diyebiliriz. Çünkü simgesi çıkmış buradan. Nartest'in denemesinde sizden gelen başka bir soru. Bir çikolatayı gördüğünüz gibi parçalamış. Böyle desenler oluşturmuş. Ve <clears throat> çikolatanın da kenar uzunlukları santim cinsinden tam sayı olacak. iki yüz kırk santimetre kareymiş dikdörtgenin alanı. Ha, bitter çikolatanın bir yüzünün kenar uzunluğu santim cinsinden tam sayı. Ve birbirine eşit eş kareler desen vermek istemiş. Bunlar eş kareymiş arkadaşlar. Buna göre bu dikdörtgenin çikolatanın bir yüzünde oluşturabilecek kare desen sayısı en az kaçtır? Zaten yazmış. Buradan üç, bir, iki, üç, dört, dört kere üç, on iki gibi duruyor ama e, tabii ki bu formalite icabı verilmiş bir örnek olarak e, öyle şunun parçalarını sayın demez herhalde. on iki tane olarak göstermiş zaten. Bu dikdörtgen çikolatanın bir yüzünde oluşturabilecek kare desen sayısı en az kaç demiş. O zaman şöyle yapalım. iki yüz kırkı asal çarpanlarına ayıralım. Çünkü bu kısa kenarla uzun kenarın çarpımı iki yüz kırk olacak, tam sayı olacak. Sonra ben şöyle düşüneceğim. Bu iki kenarın E B O B'u bulunacak. İkisinin E B O B'u en fazla kaçtır? Bulduğum zaman E B O B'unu büyük seçtiğim zaman desen sayısı az olmuş olur. O zaman iki yüz kırkı önce bir asal çarpanlarına ayıralım. Kalem alalım. Evet. iki yüz kırkı ikiye bölelim. yüz yirmi. Bir daha ikiye bölelim. altmış. Bir daha ikiye bölelim. otuz. ikiye böldünüz. on beş. üç böldüm beş. beşe böldüm bir. Şimdi bu sayılar iki yüz kırkın asal çarpanlarına ayrılmış halidir. Yani bunları yazacak olursam ikinin dördüncü kuvveti üç çarpı beş. Bunların çarpımı iki yüz kırk. Bunu şöyle de yazabilirim. E B O B'u hesaplayacağım ya. Ben bir kenara üç çarpanı buradan geliyor des-, desem, beş çarpanı da buradan geliyor desem. Bir çarpanımız da on altı kalmış oldu. O da ikinin karesi, şey, ikinin karesi çarpı ikinin karesi. Yani dört çarpı dört. Şöyle yapsak daha mantıklı. Bakın bunların çarpımı on iki ile yirminin çarpımı iki yüz kırkı verecek. E B O B'ları da dört. Gördüğünüz gibi E B O B'ları da dört. O halde E B O B'u dört olduğu için dörder santim aralıklarla bölebiliriz. Hadi bir bölme işlemi yapayım. Bölerek bunu bir parçalayayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dörder santim aralıklarla bir bölme işlemi gerçekleştirdim. Yani şurası dört, dört ve dört. dört kere üç, on iki. Bakın on iki oluşturdum. Burada da beş parçaya dörder santim aralıklarla beş parçaya böldüm. Peki burada diyor ki kare desen sayısı en az kaç bulduk? üç kere beş, on beş tane olarak bulduk arkadaşlar. Nartest'ten gelen sorular bu kadar. Sizlerden gelen diğer soruları çözmeye devam edeyim. Sizden gelen başka bir soru arkadaşlar. Bu da deneme sorusu olsa gerek. Yalnız hangi kaynaktan olduğunu çıkaramadım. Bir de soruyu bulanık atmışsınız. Ee, soruları daha net bir şekilde atarsanız arkadaşlar çözümleri de daha güzel çekeriz. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi zaten bu formülü biliyorum, yani okuyamasam da eşkenar üçgenin alanı a kare kök üç bölü dört formülüyle hesaplanıyor. Bunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Bilmeyenler varsa da otuz altmış doksan üçgenini biliyorsa dikme indirerek hesaplayabilir. Şimdi A B C üçgeni eşkenar üçgen olup A D ve B C, A D şurası D olması lazım. A D ile B C dik. Yani eşkenar üçgenden bir dikme indirmiş arkadaşlar. Ben de indireyim. Şuradan böyle bir dikme indiriyor. Şuradan dikme indirmiş arkadaşlar.
Ve B C uzunluğu yedi x artı yirmi beşmiş. B C uzunluğu yani taban uzunluğu verilmiş. Şu taban uzunluğu verilmiş arkadaşlar. Devamında da D C yedi x artı dokuzmuş. D C yedi x artı dokuz. Şurası yedi x artı dokuz ise arkadaşlar ikizkenar üçgende indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böler. Burası yedi x artı dokuz ise burası da yedi x artı dokuzdur. Ama ona gerek yok. yedi x artı yirmi beş olabilmesi için buraya on altı demesi lazım. Çünkü tüm tabanın uzunluğunu yedi x artı yirmi beş vermiş. on altı dokuza topla yirmi beş. Şimdi iki eşit parçaya bölmüşse burası on altı ise burası da on altıdır. O halde on altıya on altı. Şimdi on altı, on altı bulduk. Burası otuz iki olur. Şurası da otuz iki olur. Burası tabanı da otuz iki oldu. otuz ikinin karesi çarpı kök üç bölü dört bize cevabı verecektir. on altının karesi, pardon, otuz ikinin karesi diyecektik. otuz ikinin karesi otuz iki çarpı otuz iki çarpı kök üç bölü dört. Formülden böyle çözebilirsiniz. dörtler sadeleşti, otuz iki ile sekiz çıktı. sekiz çarpı otuz iki iki yüz elli altı mı olur? iki yüz elli altı kök üç olarak bulunacaktır arkadaşlar. Peki başka nasıl yaparız derseniz zaten burayı on altı buldunuz ya. Burası otuz ikidir. Pisagor'dan, ya hocam Pisagor geometridir derseniz zaten bu soru geometri sorusu. Burası on altı, burası otuz iki ise Pisagor uygularsanız ya da otuz altmış doksan üçgeni biliyorsanız burası on altı kök üçtür yüksekliği. Tabanı kaçtır? Üçgenin tabanı otuz iki. Yüksekliği kaçtır? altı kök üç. Pardon, on altı kök üç. Burada bitiş gözüküyor. Evet. on altı kök üç bölü taban çarpı yükseklik bölü iki. Buradan dikkat ederseniz on altı ile iki sadeleşti. Yine sekiz çarpı otuz iki yine iki yüz elli altı olarak bulunur. Kök üçü de var. Cevap C şıkkı olarak bulunur. Evet arkadaşlar, yine sizden gelen başka bir soru. Dizel bir araç, benzinli bir araç yakıt ücreti bakımından yüzde elli daha kazançlıymış. Benzinin daha pahalı olduğundan bahsetmiş. Ve benzinin Mesela benzinle e, ne kadar harcadınız? seksen lira. yüzde elli kazançlı olabilmen için diğer aracın kırk lira yakması lazım. Değil mi? seksenin yüzde ellisi yani yarısıdır. O da kırk lira daha az yakıyor. Yarısı kadar. O halde benzinli araç ne kadar yakar? yüz kilometrede. Onu da seksen yapalım. Devam edelim. İki aracın ücreti aşağıda yüz kilometrede yaktıkları ücret verilmiş. Dizel araç satın alan bir kişi yüz bin lirayı gözden çıkarmalı. Benzinli araç alan biri seksen bin lira. Arada yirmi bin lira fark var. Arada yirmi bin fark var. Tabii adam niye yirmi bin farkı veriyor? Daha az yakıt e, tükettiği için. Bakın yarı yarıya. Daha az yakıt tüketiyor ve bu adam kaç kilometre, en az kaç kilometre kullanırsa yaptığı seçim benzinli araç almaya göre daha karlı olur. Ben eşit olma durumunu bulayım. yirmi bin lira kaç defa e, her yüz kilometrede kırk fark atıyor ya. O zaman kırk çarpı x diyeyim. Yani x defa bu işlem tekrarlansın. Yani yüz kilometre. X defa yüz kilometre gitmiş olsun. yirmi bini kırka böldüğüm zaman arkadaşlar beş yüz bulunur. beş yüz defa yüz kilometre giderse artık o yirmi bin lira açığı kapatacak. Artık e, fiyatlar eşitlenmiş gibi olacak. Yani o fazla verdiği yirmi bin liraya düşünelim. Onlar denkleşmiş olacak. Ha, beş yüz defa yüz kilometre gitmiş dedik. O zaman yüz ile de çarpalım. elli bin kilometre gittiği zaman eşitlenmiş olacak. Sonra elli bin kilometreden fazla gittiği zaman artık kâra geçmiş olacak. Daha çok kâr etmiş olacak. Arkadaşlar sizden gelen sorular bu şekildeydi. Sorularınızı atmaya devam edin. Sorularınızı çözüp YouTube kanalıma yükleyeceğim. Kanalıma yorum yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.